Bir zamanlar ona Propontis derlerdi. Daha sonraları Marmaros dendi. Bugün ise ona Marmara diyoruz. Marmara Denizi yüzyıllar boyunca kıyılarında yaşayan insanlara bolluk ve bereketle baktı. Onları besledi ve büyüttü. Sadece beslemekle kalmadı. Doğal güzelliğiyle de pek çok şaire ilham oldu. Kıyılarında sevdalılar buluştu, limanlarından pek çok yolcu ayrıldı. İmparatorlukların başkentleri onun etrafında kuruldu. Kuruldu kurulmasına ama bugünlerde bizler ona biraz sırtımızı döndük. İki kıtalı ailenin ihmal edilen çocuğu oldu. Türkiye denizlerinin belki de en yetim kalmış denizidir Marmara Denizi. Kimileri için girilmesi bile gereksizdir. Kimilerinin başka denizler varken aklına bile gelmez. Kimileri ise vicdansızca onu kirletmekten rahatsız bile olmazlar.
Bana göre İstanbul'da yaşayıp Marmara Denizi'nde dalış yapmamak, İstanbul'da Boğaz'ı görmeden yaşamak gibidir. Oysa karada olduğu kadar Marmara Denizi'nin altında da tarih ve canlılık yatar. İşte bu yüzden Marmara Denizi'nde dalış yapan dalgıç arkadaşlarımla, hocalarımla bir araya geliyorum. Marmara Denizi'nin güzelliklerini, kaybolan değerlerini, değişen canlı yaşamını sizlere kendi gözümden göstermek ve onların dilinden anlatmak için kendimizi Marmara'nın serin sularına bırakacağız. Merhaba arkadaşlar, Yetim Deniz Marmara serisinin bölümünde Emre Harmankaya hocamın yanındayız ve KARSAD Dalış Merkezi'ndeyiz. Sağ olsunlar kendileri bizi ağırladılar. Çok dalışlarımızı yaptık.
Teşekkür ederiz.
Şimdi hocam aslında benim ilk olarak şeyi sormak istiyorum. Yani biraz kendinizden bahsetmenizi.
Tabii ki hayal.
KARSAD ve siz kimsiniz?
Teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz tekrar. Rehber eğitmen Emre Harmankaya ben. KARSAD Dalış Merkezi bizim Körfez bölgesinde, Marmara bölgesinde parlayan yıldızımız diyeyim. KARSAD 2008 yılında bir dernek olarak kuruldu Salih Zeki Şirinoğlu tarafından ve belediye destekli belediye başkanımız İsmail Yıldırım tarafından. Karsat'ın aktiviteleri tabii ki gün geçtikçe büyüdü, büyüdü, büyüdü. Bugünkü noktalara kadar geldik. Şöyle tanıtayım. 2010 senesi itibarıyla periyodik olarak bir takım resif çalışmaları yaptık. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla Marmara bölgesinin ilk gemi batığı olan İnönü batığımız olsun, deniz biyologları tarafından araştırıldıktan sonra resiflerimiz olsun, yapay resiflerimiz olsun. İşte onun haricinde doğal batıklarımız olan filikaydı, sürat teknesiydi. Bunlar gibi birçok batığımız var. Bölge için dediğim gibi çok önemli bir yer kaplıyoruz. Şöyle İstanbul'a yakınlığımızdan dolayı aslında çok güzel bir alternatif noktayız. Bundan evvel biraz tanıtımla ilgili sıkıntılarımız vardı. 2 senedir biraz daha profesyonel bazda bu işleri tanıtımımızı yapmaya başladık. Ciddi resif çalışmalarımız var ve resif çalışmalarımız artık denizle bütünleşmiş bir durumda. Yani içlerinde balıklar yuva yapmış, canlı popülasyonumuz yüksek, işte kikla, eşkine, karagöz, vatoz, dil balığı, birçok kırlangıç gibi büyük balıklar yanı sıra işte canlı popülasyonu olan istavrit'te birçok şeyi çeşidi görebiliyoruz aşağıda. Gece dalışı altyapımız çok sağlam. Kış ideal bir dalış noktayız. Kış aylarında 8-10 derece aralığının altına su sıcaklığımız pek düşmüyor. Görüş gerçekten ciddi anlamlı 15 metrelere kadar çıkıyor.
Evet, bugün de çok güzeldi.
Evet ve Tesis olarak güzel, her şey düşünülmüş bir tesisiz. İçeride ısıtıcımızdan sıcak duşlarımıza, sıcak sohbetimize kadar her şey var. Bölge için iyi bir alternatifiz diye düşünüyorum.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Marmara Denizi'ndeki özellikle yani etrafında pek çok şehri barındırıyor ve bunlardan mesela İstanbul, Kocaeli, işte Karamürsel, Körfez dediğimiz kısımda aslında dalış noktalarının en bilinen kısımları.
Evet.
Yani içlerinde dalış merkezi.
Evet.
Ama mesela Marmara Denizi'nin yani etrafında ya da İstanbul'da ya da işte Marmara bölgesinde genel olarak baktığımızda dalış turizmi çok yetersiz kalıyor.
Maalesef üzülerek söylüyorum. Onun da sebebi şu, çok iç içe bir popülasyon, insan popülasyonu ve fabrika, sanayi bölgesi gibi oluşumların denizle çok iç içe olmasından dolayı negatif olarak tabii ki bir şeyler yaşıyoruz deniz ve habitatla ilgili. Fakat 2020'de müsilaj diye bir sıkıntı yaşadık biliyorsunuz. Bizim için körfez iç su oluşunun en bizi etkileyen kısmı akıntı sisteminin çok fazla dönmüyor oluşu ve dolayısıyla tabii bu da görüşümüzü etkiliyor. Bir de bizim en büyük dezavantajımız maalesef tersane bölgesine çok yakınız. Orada bir takım çalışmalara göz yumuluyor diyeyim size. Ben aynı zamanda birinci sınıf dalgıçım, senelerce gemi inşaat sektöründe hizmet verdim. Gözümle şahit oldum, çok üzülerek bazı şeyleri gördüm. Maalesef kumlama aslında yasak olmasına rağmen sürekli bir kumlama işlemi yapılıyor havuzlarda gemilere. Ve aşağısı çok çok üzülüyorum. Hiç oksijen alamıyor. Grit tozu olduğu gibi denize çıkıyor. Bu da tabii yaşamı ve havayı etkiliyor. Bizim buraya da şöyle bir etkisi oluyor. Dönemsel olarak oradan toz geliyor ve bizim de görüşümüzde bazı sıkıntılar yaşanıyor tabii.
Hmm. Hocam peki son sorum. Şimdi Körfez'de siz uzun zamandır dalış yapıyorsunuz.
Evet.
Ben en çok merak ettiğim noktalar aslında İstanbul'daki dalışlarımda da böyle hayal ettiğim ya da kafamda soru işareti. Bundan mesela 30 sene önceki canlılıkla şimdiki canlılık arasındaki fark.
Evet, çok inanılmaz bir fark var. 1994 yılında dalış sporuna başladım ben. 99 itibariyle eğitmen olarak devam ettim. O günlerden bugünlere tabii gördüğümüz birçok türü artık göremez olduk. Hatta ve hatta şu anda neredeyse kırlangıçların bile burada geçen senelere nazaranla göremiyoruz. Kalkan göremiyoruz artık. Bir takım çalışmalar yapılıyor. En son yine Büyükşehir Belediyesi Geçen sezon sonu gibi bir besleme yaptı, yani denize kalkan yavruları, kırlangıç ve levrek denize bıraktılar. Pek bir farklılığını şu anda hissedemedik ama umarım düzelmesini umut ediyoruz. Dönemsel olarak biz burada kendi içimizde de yine belediyelerin talepleri üzerine deniz temizleme etkinlikleri yapıyoruz. Sadece tüm yaşamı bize daha iyi kılacak denizi korumamız adına yani aşağıda gördüklerimizi görseniz, pet şişeleri denize atmayalım, kutuları denize atmayalım, pisliğimizi denize atmayalım.
Evet, ben de gördüm.
Bu da bir inşallah iyi dilek olarak.
Teşekkür ederim. Herkesin hassasiyetini tekrar hatırlatmış oluyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
İnşallah bütün çalışmalar doğru yönde gider ve Marmara Denizi hem dalış camiası için hem de sualtı faunası için birer gözde haline gelir.
İnşallah, inşallah. Tabii ki. Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum hocam vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Nice dalışlarda tekrar görüşmek üzere.
Umarım, umarım.
Zaten İstanbul'a bir saat, 1,5 saat uzaklıkta bir mesafe.
Evet, öyle bir güzelliğimiz var.
Tesis de çok güzel, çok beğendim.
Sağ olun.
Temizlik etkinliklerine de eğer çağırsanız muhakkak katılırım ben de hocam.
Tabii ki keyif duyarım. Hem videolarını paylaşırız hem de etkinlikte sahada da sizleri görmek isteriz.
Evet. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.